Arkadaşlar iyi günler. Ben Şeref Koyuncu, fizik öğretmeniyim. Geçen hafta arkadaşlar iç güç enerji konusuyla birlikte olmuştuk. Bu hafta da arkadaşlar size itme ve momentum konusundan bahsedeceğim. İlk başta arkadaşlar başlarken bu konuyu bitirmek, hani konu üzerinde çalışacağız. Yarınki dersimizde muhtemelen soru çözümlerine başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle, itme ve momentum dediğimiz başlığımız arkadaşlar bakın tanım olarak itme ifadesi impuls olarak tanımlı. Şimdi arkadaşlar itmenin tanımı ise arkadaşlar şu şekilde: bir cisme uygulanan kuvvetin uygulama süresiyle çarpımına itme denir diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde I ile gösterilir. Birimi Newton çarpı saniyedir diyoruz arkadaşlar. Vektörel bir büyüklük olup, şu önemli bir ifade arkadaşlar, vektörel bir büyüklük olup yönü kuvvet yönünde olarak tanımlanır arkadaşlar. Bakın şöyle bir şekil üzerine göstereyim ifadeyi. M kütleli bir cisim arkadaşlar bakın F kuvveti ne yapıyor? İtiyor. Uygulanan kuvvetin yani F'in uygulama süresi olan delta T ile çarpımını arkadaşlar biz itme diyoruz. Burada arkadaşlar bakın bağıntımızı yazacak olursak I dediğimiz itme ifadesi F çarpı delta T olarak yazılıyor arkadaşlar. Bakın şu I dediğimiz ifademiz F çarpı delta T olarak tanımlı. Peki birimine bakacak olursak arkadaşlar bakın F dediğimiz kuvvetin birimi Newton, delta T dediğimiz sürenin birimi ise saniye. O yüzden itme dediğimiz ifadenin birimi arkadaşlar Newton çarpı saniye olarak tanımlı arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum. F dediğimiz kuvvetin, uygulanan kuvvetin uygulama süresi olan delta T ile çarpımını arkadaşlar itme diyoruz. O yüzden bağıntımız arkadaşlar F çarpı delta T'dir diyoruz. İtme ifadesi vektörel büyüklük olup yönü kuvvet yönünde olarak tanımlı arkadaşlar. Peki arkadaşlar şimdi itme dediğimiz ifadede bir kuvvet zaman grafiği dediğimiz bir olayımız var arkadaşlar. Kuvvet zaman grafiği. Bu grafiği daha önceden dinamik konusundan hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Orada da kullanmıştık. Burada da bahsedeceğim olaydan yine. Kuvvet zaman grafiğinde arkadaşlar bakın şöyle bir grafik çizdim. Sabit bir kuvvet etkisinde bir grafik oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bu grafikte iki tane özelliğim var. İki özellikten bahsetmek istiyorum. Bu grafiğin alanı, bakın şöyle yazıyorum. Grafiğin alanı bize arkadaşlar itmeyi tanımlar. İtmeyi verir diyorum şu şekilde. Peki arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Buradaki alan I dediğimiz ifade şuradaki F çarpı sıfırdan T'ye F çarpı delta T olarak tanımlıdır. O yüzden arkadaşlar bu grafiğin alanı bize itmeyi verir ve bu kitaplarda karşınıza gelir arkadaşlar. Unutmayacağız. Kuvvet zaman grafiğinin alanı F çarpı delta T'den bize neyi tanımlıyormuş arkadaşlar? I dediğimiz itmeyi tanımlar diyoruz arkadaşlar. Peki ikinci bir ifadem var ama bu ifadeyi normalde arkadaşlar dinamik konusunda hatırlamanız gerekiyor. Burada da kullandırıldığı için arkadaşlar şöyle yazacağım. Bu grafik arkadaşlar bakın grafik şekil itibariyle İvme zaman grafiğinin aynısıdır. İvme zaman grafiğinin aynısıdır. Arkadaşlar bunu neden söyledim? Kuvvet zaman grafiği şekil itibariyle aynı zamanda ivme zaman grafiğinin birebir aynısıdır. Sadece kuvveti kütleye bölerek arkadaşlar ivme zaman grafiğine çevirebiliriz. Ve ivme zaman grafiğine çevirdikten sonra hareket konusunda olduğu gibi hız zaman grafiğine geçiş yapabiliriz. Konum zaman grafiğine geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Aldıkları yollar hesaplanabilir. O yüzden arkadaşlar bunu unutmayalım. Bu dediğim gibi dinamik konusundan hatırlanması gerekli bir ifade ama burada aklımızda bulunacak. Grafiğin alanı itmeyi veriyor. Grafik şekli itibariyle ivme zaman grafiğinin aynısı olarak tanımlar arkadaşlar. Peki. Şimdi asıl önemli tanımlarımızdan birisi arkadaşlar bakın şöyle kapatayım. Momentum dediğimiz ifade arkadaşlar. Burada en çok kullanacağımız ifade momentum olacak. Momentum dediğimiz ifade arkadaşlar bakın tanımını şöyle yazdım ben. <clears throat> Cismin kütlesiyle hızının çarpımına momentum denir diyoruz arkadaşlar. P ile gösterilir. Şu işaretleyeyim. P ile gösterilir. Birimi kilogram metre bölü saniyedir arkadaşlar. Ve kilogram metre bölü saniye birimi aynı zamanda Newton çarpı saniye birimiyle de arkadaşlar birebir aynıdır. Hız vektörel bir büyüklük olduğu için arkadaşlar bakın momentum ifadesi de vektörel bir büyüklük olarak tanımlanır arkadaşlar. Şöyle. Yani biz burada P dediğimiz momentumu yazmak istersek arkadaşlar M çarpı V olarak yazarız. Ve bundan sonra her yerde bunu kullanacağız arkadaşlar. Bakın şöyle. Burada arkadaşlar bakın momentum dediğimiz ifademiz M çarpı V çok önemli bir bağıntıdır. Burada M dediğimiz ifade kütle. Cismin kütlesiyle hızın çarpımına momentum denir dedim. M dediğimiz kütle, birim arkadaşlar kilogram. V dediğimiz arkadaşlar hız, birimi ise arkadaşlar metre bölü saniye. Bu yüzden arkadaşlar kilogram metre bölü saniye ise momentum birimi olarak tanımlanır arkadaşlar. Dediğim gibi cismin kütlesiyle hızın çarpımı momentum olarak tanımlanıyor. Arkadaşlar bunun üzerinden bir momentum hız grafiğim var. Momentum hız grafiğinde ise arkadaşlar bakın burada da iki ifadeden bahsedeceğim. Bir tanesini yazacağım sadece. Momentum hız grafiğinin arkadaşlar bakın eğimi. Şöyle yazıyorum. Grafiğin eğimi kütleyi verir. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim ben size. Grafiğin eğimi dediğimiz arkadaşlar bakın şuraya alfa diyecek olursak tanjant alfa ifadesi arkadaşlar bakın şu şekilde tanjant alfa karşı bölü komşudan arkadaşlar bakın şöyle düzelteyim. Şurası arkadaşlar P, şurası ise V kadar. P bölü V dediğimiz ifadeyi bakın açacak olursak P dediğimiz ifade M çarpı V olarak yazılır. Momentum biraz önce göstermiştim. Bölü V diyecek olursak arkadaşlar bakın V'ler götürdü. Demek ki bu grafiğin eğimi bize neyi tanımlıyormuş arkadaşlar? Kütleyi tanımlar diyeceğiz. Bir ifadeden daha bahsedeyim arkadaşlar. Ender de olsa karşınıza gelir. Momentum hız grafiğinin alanı. Şuradaki alanı ise P çarpı V bölü 2. Bakın şöyle yazayım. P çarpı V bölü 2. P dediğimiz ifade arkadaşlar M çarpı V çarpı V bölü 2 olarak yazarız. Bu aynı zamanda arkadaşlar bizim için 1 bölü 2 mv kareye karşılık gelir ve grafiğin alanı aynı zamanda bize enerjiyi tanımlar arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Şuraya arkadaşlar şöyle alayım. Grafiğin alanında bize neyi tanımlıyormuş arkadaşlar? Aynı zamanda enerjiyi tanımlar diyoruz. Peki arkadaşlar şimdi kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişkiyi veren bir bağıntımız var. Kısa bir bağıntı arkadaşlar. Sadece bir çıkarım yapacağım. Bu bazı sorularda size işlem kolaylığı sağlatan bir durum olacak arkadaşlar. O yüzden şöyle bir bağıntı yazacağım arkadaşlar. Kinetik enerji yazılırken bakın bağıntımız 1 bölü 2 mv kareydi. Geçen dersimde anlatmıştım. Peki bunu şöyle yapsam arkadaşlar. Çarpı m bölü m desem, m bölü m ile genişletmiş olsaydım. Bu durumda arkadaşlar bakın bağıntı şöyle oluşuyor. M kare çarpı v kare bölü 2m'e dönüşen bir bağıntı elde ederiz. Bu durumda kinetik enerji aynı zamanda yazılırken arkadaşlar bakın şöyle yazabiliriz. M çarpı v'nin karesi momentumun karesi yani p kare bölü 2m olarak yazabiliriz arkadaşlar. Hocam bu bağıntıyı niye yazdınız? Dediğim gibi bu bazı sorularda arkadaşlar size işlem kolaylığı sağlatacak. O yüzden aklımızda bulunsun arkadaşlar kinetik enerji momentum ilişkisi dediğimiz ifademiz. Arkadaşlar şimdi size itme ile momentum arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Bu yüzden yeni bir şekil çizimleyeceğim tahtaya. İtme ile momentum arasındaki ilişki. Bu buradaki en önemli ifademiz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şekil üzerine size itme ile momentum arasındaki ilişkiden bahsedeyim. Tanım arkadaşlar şöyle ben size tanımını söyleyeyim arkadaşlar. Tanımımız şu şekilde. Sürtünmesiz yatay bir düzlemde V1 hızıyla hareket eden cisme F kuvveti delta T süre uygulandığında cismin hızı V2 oluyor arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum. Sürtünmesiz yatay düzlemde V1 hızıyla hareket eden cisme F kuvveti delta T süre uygulandığında cismin hızı V2 oluyor. Yani hızında bir değişme meydana getiriyor arkadaşlar. Yani cisim hızlanıyor aslında. Peki buradan bir bağıntı çıkarımı yapalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar dinamiğin temel prensibinde arkadaşlar bakın şöyle F net eşittir M çarpı A dediğimiz bir bağıntımız vardı arkadaşlar. Bu bağıntıyı yazarken bakın aynı zamanda M çarpı ivme yerine delta V bölü delta T olarak yazabilirim arkadaşlar. Bakın şöyle ifademi. Peki bu bağıntıyı düzenleyecek olursak bakın bağıntı şöyle bir ifade oluşturur. F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V dediğimiz bağıntıyı elde ederiz. Bakın bu itme ile momentum arasındaki ilişkidir arkadaşlar. F çarpı delta T dediğimiz ifade itme olarak tanımlanırken arkadaşlar M çarpı delta V dediğimiz ifade ise momentumdaki değişim olarak tanımlıdır. Şöyle yazayım arkadaşlar. Momentumdaki değişim. Arkadaşlar buradan çıkarttığımız sonuç şöyle. F çarpı delta T dediğimiz itme aynı zamanda M çarpı delta V dediğimiz momentumdaki değişim miktarına eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Buradan bakın bağıntıları açarak size bir yorum yapayım. F çarpı delta T dediğimiz ifade arkadaşlar bakın şöyle M çarpı delta V'ye eşitti. İtme ifadesi momentumdaki değişim miktarına eşitti. Peki bağıntıları açayım. Delta V dediğimiz ifade yazılırken arkadaşlar bakın hızdaki değişim miktarı V2 eksi V1 olarak yazarız arkadaşlar. Bakın şöyle bir değişim ifadesi var. Peki bunu düzenleyelim bakın. F çarpı delta T eşittir M çarpı V2 eksi M çarpı V1 olarak yazarız. Şurası arkadaşlar bakın vektörel ifadeler momentumdaki değişim miktarımız şu şekilde yazılabilir. Bu bağıntıyı aynı zamanda arkadaşlar ben şöyle de yazıyorum. F çarpı delta T eşittir. Şuraya arkadaşlar bakın P2 yazabilirim. P2 eksi P1 olarak düzenleyebilirim. Ya da en çok kullandığımız ifadelerden arkadaşlar F çarpı delta T ifadesi aynı zamanda şöyle P son eksi P ilk olarak da yazılabilir. Yani P2 yerine P son ya da P1 yerine P ilk ifadesi de kullanılabilir. Çünkü bundan sonraki ifadelerde en çok kullanılan ifade P son ve P ilk kavramıdır arkadaşlar. Dediğim gibi F çarpı delta T P2 eksi P1 ya da P son eksi P ilk olarak yazılabilir. Bunun anlamı da şudur arkadaşlar. Son momentum vektörüne ilk momentum vektörünü ters çevir ekle demektir arkadaşlar. Bu ifade vektöreldir çünkü. Vektör işlemine burada dikkat edeceğiz. Öğrencinin en çok yaptığı hatalardan birisidir. Vektör işlemine mutlaka dikkat edeceksiniz. Vektörel olarak ters çevirip ekleme ifadesi vardır arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz özellikle. Peki. Şunlar benim için önemli kavramlar. Bunları bundan sonra kullanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada momentum zaman grafiği dediğim bir grafiğim var. Momentum zaman grafiği. Şöyle bir grafik oluşturayım size.
Arkadaşlar momentum zaman grafiğinde yine iki tane ifadeden bahsedeceğim size. Momentum zaman grafiği, bakın şöyle bir doğru orantı grafiği oluşturdum arkadaşlar size. Buradaki birinci ifadem şöyle. Bu grafiğin eğimi arkadaşlar bize kuvveti tanımlar. Şöyle yazayım bakın. Grafiğin eğimi kuvveti verir. F'i verir diyelim arkadaşlar. F'i verir. Peki arkadaşlar bakın grafikte bunu göstereyim size. Şöyle arkadaşlar bakın eğimi alacak olursak şurası alfa. Tanjant alfa diyecek olursak arkadaşlar tanjant alfa ifadesi karşı bölü komşudan arkadaşlar P2 eksi P1 bölü T olarak tanımlanır arkadaşlar. Bakın şöyle T. Buraya hatta sıfırdan T'ye olduğu için arkadaşlar şu şekilde bir ifade yazayım. Delta T olarak yazalım ifadeyi. P2 eksi P1'in delta T'ye bölümü arkadaşlar bize bakın önceki kısımda P2 eksi P1 aynı zamanda F çarpı delta T'ye eşitti. Bakın P2 eksi P1 F çarpı delta T eşitti. P2 eksi P1'in delta T bölümü bize F dediğimiz kuvveti tanımlayacaktır arkadaşlar. O yüzden bakın grafiğe tekrar dönecek olursak P2 eksi P1'in delta T bölümü bize F dediğimiz kuvveti verecek arkadaşlar. Bu önemli bir ifade arkadaşlar. Dediğim gibi sorularda karşınıza gelir. Arkadaşlar ikinci ifademiz ise bu da sıklıkla karşınıza gelecek bir ifade arkadaşlar. Momentum zaman grafiği arkadaşlar şekil itibariyle hız zaman grafiğine benzer. Şöyle yazayım. Momentum zaman grafiği zaman şekil itibariyle hız zaman grafiğine benzer. Arkadaşlar bu da nereden geliyor? Şöyle bahsedeyim size. Momentum dediğimiz ifade arkadaşlar bakın P eşittir M çarpı V. Peki arkadaşlar burada kütle zaten sabit. O yüzden momentum direkt hızla nedir arkadaşlar? Doğru orantılıdır. Yani momentum zaman grafiğinde eğer momentumu kütleye bölecek olursanız arkadaşlar direkt hıza çevirmiş olursunuz. O yüzden momentum zaman grafiği arkadaşlar direkt hız zaman grafiğiyle birebir şekil itibariyle aynıdır. O yüzden bunu hız zaman grafiğine çevirerek arkadaşlar buradan alınan yolu ivme hesaplamaları yapılabilir arkadaşlar. O yüzden bu da aklımızda bulunsun. Peki arkadaşlar. Şimdi burada asıl önemli olan arkadaşlar en çok sorularda karşımıza gelecek ifade momentumun korunum yasası. Momentumun korunum yasası çok fazla kullanılacak bizde. Peki momentumun korunumu nedir? Şöyle yazayım arkadaşlar.
Momentumun korunumu dediğimiz ifade arkadaşlar bakın şöyle tanım olarak söyleyeyim ben size. Bir cisme ya da sisteme dışarıdan etkiyen net kuvvet sıfır ise arkadaşlar o cismin ya da sistemin momentumu korunumludur diyoruz arkadaşlar. Bir cisme ya da sisteme etkiyen dışarıdan etkiyen net kuvvet sıfırsa o cismin ya da sistemin momentumu korunumludur diyoruz arkadaşlar. Peki bakın şöyle yazayım bağıntıyı. F çarpı delta T dediğimiz ifade P son eksi P ilk olarak tanımlı. Bir cisme dışarıdan etkiyen net kuvvet sıfır ise arkadaşlar bakın şuradaki F dediğimiz kuvvete sıfır yazabiliriz. Bu durumda 0 çarpı delta T sıfır olacağına göre P ilk ifadesi aynı zamanda diğer tarafa açacak olursak P son ifadesine eşittir. P ilkin P sona eşit olması durumuna arkadaşlar biz momentumun korunumu yasası diyoruz arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Bir cisme ya da sisteme dışarıdan etkiyen net kuvvet sıfır ise o cismin ya da sistemin momentumu korunur diyoruz arkadaşlar. Bakın bağıntıyı yazdım. F çarpı delta T eşittir P son eksi P ilk. P son ve P ilk kavramı çok kullanılacak arkadaşlar bize. F yerine 0 yazacak olursak 0 çarpı delta T 0. Bu durumda P ilk ifadesi P sona eşittir diyoruz arkadaşlar. Ve dediğim gibi bundan sonra mesela işte esnek olmayan çarpışma, esnek çarpışma gibi ifadelerde arkadaşlar her zaman bu korunum yasasını biz kullanacağız patlamalar gibi ifadelerde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi momentum korunumu dediğim gibi P ilk eşittir P son olması, bu önemli bir kavram. Arkadaşlar şimdi esnek olmayan çarpışma ve esnek çarpışma dediğimiz çarpışmalarımız var arkadaşlar. Şöyle esnek olmayan çarpışma. Arkadaşlar ben bunu aynı zamanda esnek olmayan çarpışmayı öğrenci esnek çarpışmayla karıştırıyor. O yüzden buna şöyle de diyorum. Esnek olmayan çarpışma kenetlenme. Yani iki cismin birbiriyle ortak olarak hareket etmesi durumdur arkadaşlar. Birbirle kenetlenecekler durumu. Arkadaşlar esnek olmayan çarpışmada şöyle yazayım. Momentum korunurken enerji korunmaz. Enerji korunmaz. Kenetlenme esnasında ısı açığa çıkacağı için arkadaşlar enerjiyi koruyamıyoruz ama momentum korunumludur diyoruz. Arkadaşlar bakın şöyle bir şekil üzerine bu ifadeyi göstereyim ben size.
Arkadaşlar arkadan V1 hızıyla gelen cisim öndeki V2 hızıyla hareketli cisme çarpacak. Yani V1 hızımız V2'den daha büyüktür diyeceğiz. Bu iki cisim birbirine kenetlendiğinde arkadaşlar ortak kütlemiz M1 artı M2 kadar olacak. Birbirine kenetlenme esnasında toplam kütlemiz. Ve arkadaşlar bunlar kenetlendikten sonra ortak bir hız oluşturacaklar arkadaşlar. V ortak dediğimiz hızımızı oluşturacaklar. Bakın tekrarlıyorum. M1 kütleli cisim V1 hızıyla, hızı daha büyük olduğu için geliyor. M2 kütleli cismi arkadan çarpıyor. Ötelenerek, yuvarlanma değil arkadaşlar. Sadece ötelenerek gelip çarpıyor diyelim. Bu durumda arkadaşlar cisim buna kenetlendiğinde toplam kütlemiz M1 artı M2 kadar oluyor ve ortak hız oluşturuyorlar. Bakın bu sistemde enerji korunmazken momentum korunur dedik. Peki arkadaşlar momentum korunduğuna göre P ilk momentum vektörü P son momentum vektörüne eşittir diyeceğiz. P ilk P sona eşittir. Peki arkadaşlar P ilk dediğimizi oluşturanlar ise nedir? Bakın burada arkadaşlar şu M1 çarpı V1 ve M2 çarpı V2 dediğimiz ilk momentum vektörünü oluştururken bu cisimler kenetlendikten sonraki kısım ise son momentum vektörümüzdür. Peki şuradan ilk momentum vektörümüzü yazacak olursak arkadaşlar M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2, bunlar arkadaşlar vektörel eşittir diyeceğiz. M1 artı M2 çarpı V ortak hız olarak yazacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde düzenledik arkadaşlar. Burada M1 çarpı V1 artı dememizin sebebi arkadaşlar bu iki cismin aynı yönde gitmesinden kaynaklı. Ama eğer bu cisimler birbirlerine doğru geliyor olsalardı bu durumda ikisini ne yapacaktık arkadaşlar? Farkını alacaktık ve büyük olanın tarafına doğru hareketlendirecektik arkadaşlar. O yüzden bakın tekrarlıyorum. İlk momentum vektörünü oluşturan cisimler M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 dediğimiz şurası P ilk. Kenetlendikten sonraki durumda ise arkadaşlar bakın momentum vektörünü oluşturan ise arkadaşlar son momentum vektördür diyeceğiz. Bu da P sona eşittir diyeceğiz. Ve buradan arkadaşlar bakın kütleleri hızları yazarak son hızımızı hesaplayabiliriz veya istenen ifadeler çözümlenebilir diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de esnek çarpışmamız var. Şimdi esnek çarpışma üzerinden bir anlatım yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar esnek çarpışmada ise şöyle momentum ve enerji. Momentum ve enerji korunumludur. Momentum ve enerji korunumludur. Bunun arkadaşlar şeklini oluşturayım size.
Arkadaşlar burada esnek çarpışma dediğimiz olayı bakın şöyle düşünebilirsiniz. Bilardo topları gibi düşünebilirsiniz. Bilardo topları birbirine çarptığı zaman arkadaşlar bakın bir hani kenetlenme meydana gelmez. Ne yapar arkadaşlar? Farklı farklı hızlara sahip olarak hareket ederler arkadaşlar. Peki. Bakın şurası arkadaşlar birinci şekil olsun. Şekil 1. Bu ise şekil 2 olsun. Şekil 1'de arkadaşlar bakın cisim arka taraftan V1 hızıyla geliyor. V1 V2'den büyük. Cisim gelip öndeki cisme çarpıyor. Çarptıktan sonra ise arkadaşlar bakın çarpan cismin hızı V1 üssü kadar olurken diğer cismin hızı arkadaşlar V2 üssü kadar oluyor. Peki arkadaşlar bakın burada momentum ve enerji korunumlu olduğuna göre birinci ifadem arkadaşlar bakın şöyle yazacağım. P ilk P sona eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle yazdım. Momentumun korunumu. İlk momentum oluşturan arkadaşlar bakın şu şekil 1'deki durumdur. Son momentum ise şekil 2'deki durumdur arkadaşlar. O yüzden bakın şöyle yazayım. İlk momentum vektörü M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 olarak yazıyorum. Bakın bu ikisi aynı yönde gittiği için yine ikisinin toplamını ifade ettik arkadaşlar. Peki son momentum vektörü ise arkadaşlar bakın şekil 2'deki durumdur. Şekil 2'deki durumda ise arkadaşlar bakın şöyle. M1 çarpı V1 üssü artı M2 çarpı V2 üssü olarak yazarak arkadaşlar bakın ilk momentum vektörünü son momentum vektörüne eşitleyerek işlemimizi yazabiliriz. Peki arkadaşlar burada enerji korunumludur demiştik arkadaşlar bakın. Enerji korunumunda ise arkadaşlar bakın şöyle. İlk kinetik enerjileri toplamı son kinetik enerjileri toplamına eşittir diyeceğiz. Peki buradan çıkma arkadaşlar bir hız korunum yasası dediğimiz bir ifademiz var arkadaşlar. Bunu da yazayım son olarak. V1 artı V1 üssü dediğimiz ifade aynı zamanda V2 artı V2 üssü ifadesine de eşittir. Bakın enerji korunuyor. Enerji korunumundan çıkma bir hız korunum yasası elde ediyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle V1 artı V1 üssü eşittir V2 artı V2 üssü diyoruz. Ve arkadaşlar bakın bu esnek çarpışmalarda momentumun korunumunu ve hız korunum yasasını kullanarak arkadaşlar işlemlerimizi çözümleyebiliyoruz. Arkadaşlar bugünlük konu kısmımız bu kadar. Yarınki dersimizde arkadaşlar soru çözümleriyle devam edeceğiz. Bazı sorularda size bazı püf noktaları göstereceğim yarınki dersimizde. Arkadaşlar yarına kadar görüşmek üzere.